Ah Ömer. Ömer. Seni çok merak ettim. Konuşalım. Çok ihtiyacım var.
Ben de seninle konuşmak için geldim zaten.
Tabii. Cenazeye gelmeyi çok istedim. Tansiyonumu düşüremediler. Biliyorsun değil mi? Tansiyonum hala iyi değil. Yani münakaşa yüzünden seni suçlamalarını içime sindiremiyorum. Yani sen o adamı kurtarmak için onca çaba sarf etmişken. Sen niye öyle bakıyorsun bana ha? Suçlar gibi öyle. Niye?
Seni neyle suçlamamdan korkuyorsun anne?
Korkmak mı? <laughs> Benim korkacak neyim olabilir ki? Ben bir anne olarak bütün mantığımı, aklımı, duygularımı bir yana koyup sırf oğlum mutlu olsun diye vazifelerimi yerine getirdim. Yani senin beni neyle suçlamak istediğini anlamış değilim ki.
Ben de seni anlayamıyorum. Ben seni suçlamıyorum ki. Ama sen nedense kendini suçlanmış gibi, suçlu gibi hissediyorsun.
Seni anlıyorum Ömer. Senin sinirlerin benden de bozuk. Ama bütün sinirini benden çıkarabilirsin. Çünkü ben senin annen.
Cahideciğim ben seni daha sonra...
Gülfem. Ömer benden şüpheleniyor. Gülfem duyuyor musun? Bu işte bir parmağım olduğunu anladı. Hissediyorum, anladı.
Canım lütfen sakinleşir misin? Bu imkansız. Nasıl olabilir ki? Ne söyledi sana?
Hiçbir şey. En korkuncu da bu. Hiçbir şey söylemedi. Ben birdenbire paniğe kapılıverdim. Hayatımda hiç bu kadar kontrolsüz olmamıştım. Oh Gülfem. Gülfem.
Benden kuşkulandı. Korktuğumu anladı. Bir şeyler sakladığımı anladı. Eminim, eminim Gülfem.
Canım lütfen sakin ol. Gerçeği bilen sadece 3 kişiydik. Biri öldü. Senden ve benden başka da bilen başka kimse yok. Lütfen sakin ol. Ben seni yarın arayacağım. Hadi canım.
Gözüm gibi bakacağım bu fidelere. Babam bize nasıl baktıysa ben de onlara öyle bakacağım.
Gülru, biliyorum erken ama biz evlenince...
Cihan lütfen.
Gülru, biz evlenince ben de sana baban gibi bakacağım. Sana söz veriyorum. Söz.
Cihan ben seninle...
Cihan? Cihancığım. Bahçe için hava biraz soğuk değil mi?
Biz Gülru'yla konuşuyorduk abla.
Tamam canım, anladım. Ama bak üstün incecik. Bence siz özel konuşmanızı yarın yapın. Hem bak Gülru da çok yorgun görünüyor. İkinizin de üşütmesini istemeyiz, öyle değil mi?
Doğru söylüyor. Üşütürsek hiç konuşamayız ki. Hadi sen git. Ben de gerçekten üşüdüm.
Peki tamam. Yarın konuşalım ama tamam mı?
Konuşacağız. Söz konuşacağız.
İyi geceler.
İyi geceler.
Ben de birazdan gelirim. Sabahki halin geçti. Sakinleştin herhalde. Öyle tuhaf, öyle anlamsız bir suçlamada bulundun ki havada kalmasını istemedim. Fotoğraf meselesini konuşmak istiyorum seninle.
Dinliyorum.
Yonca sana ne söyledi bilmiyorum. Evet, doğru. O fotoğrafları Yonca'dan aldım. Çünkü Yonca'nın Taner'i ve ailesini zor durumda bırakmasına göz yumamazdım. O fotoğrafları Cahide ile dostluğumuz için aldım ve imha ettim.
Benim bu konuda başka söyleyebilecek hiçbir şeyim yok. Bana inanmak ya da inanmamak sana kalmış Gülru. Evet. Demek ki senin de söyleyecek bir şeyin yok. O halde bu konu benim için burada kapanmıştır.
Öyle olsun. Sizin için kapansın. Umarım bir gün benim için de kapanır.
İyi geceler. Ah! Bu arada biliyorum pek iyi bir zamanlama değil ama tebrik ederim. İhaleyi kazanmışsınız. İhale senin için çok güzel bir başlangıç oldu Gülru. Başarılarının devamını dilerim.